Şimdi bizim çocuklar küçükken ben onlara pişi yapıyorum ama hani küçükler hoşlarına gitsin diye de kurabiye kalıpları kullanırdım. Adı Yıldız Pişi kaldı. Bizim çocuklar ne zaman pişi istese anne yıldız pişi var <laughs> derlerdi. Hamuru çok zor bir hamur değil, mayalı bir hamur değil. Şimdi ilk önce yoğurdumuzu koyalım. Şimdi kabartma tozunu koydum. Bir çimcikte derler ya hani eskiler, sirke koyuyorum mutlaka. Şunları bir karıştıralım. Kabartma tozu, yoğurt. Bir tane çay bardağı ama çok da dolu olmasın. Bir de sıvı yağ ya da zeytinyağı koyabilirsiniz. Bir de yumurtamız var. Tuzsuz da olmaz ki yani, şöyle biraz tuz. <laughs> Bir güzel karıştıralım. Sonra da unumuzu ekleyeceğiz. Unumuzun birinci bardağını ilave ediyorum. Azar azar kaşıkla karıştıracağım. Hep bu 200 mililitrelik bardakları kullanıyoruz. İkinci bardağı da koyduk. Evet, cıvıkmış. Bir dördüncü bardağı da alır bu. Dördüncü bardağının hepsini kullanmadık. Şöyle kalanını da buraya koyduk. Hamuru burada yoğuralım. Şimdi hamuru aslında bir saat dinlendirsek iyiydi. Biz biraz kısa dinlendirdik. Yarım saat kadar ama bir saat dinlenen hamur çok daha güzel oluyor tabii. Güzel bir hamur ama kuzu gibi diyorum ben bu hamurlara. Şimdi bir bezeyi bekletelim. Şimdi birinci bezeyi açacağım size. Yine unladık tezgahımızı. Mutlaka yumuşak. Kulak memesi, elinizi kulağınıza getirin. Şu kulak memesi, bütün mesele şu. Elinizle kulağın memesi, bakın bakın böyle. İşte bütün kıvam burada bitiyor. Yarım santim kadar olsun. Çok da ince olmasın. Şimdi kurabiye kalıpları ben kullanıyorum. O yüzden yıldız pişi diyoruz buna. Şöyle ortası delik. Gördüğünüz gibi böyle kalıbım var. Böyle yıldız kalıbım var. Çocukların çok sevdiği bir zamanlar. Evet, kızmaya başlamış. Şimdi atabiliriz. Yıldız pişi bir tane çıktı. Pişiler kızardı. Tabii aslında hamuru daha çok bekletseydik, bakar mısınız böyle balon pişi olacaktı. Bir tane de çocuklar için yıldız pişimiz var. Pişi tatlıyla da çok iyi oluyor, tuzluyla da. Ama ben balla çok severim. Yıldız pişi, yıldızımız da burada. Afiyet olsun. <laughs>